Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri Podcast serisinin 30. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde bilinç dışının oluşumlarını konuşmaya başlamıştık ve özellikle bilinç dışının oluşumlarından bir tanesi olan dil sürçmesinin üzerinde durmuştuk. Dil sürçmesinin biyolojik ve psikofizyolojik kökenleri olduğunu kabul etmekle birlikte işin içinde her zaman başka bir boyutun olduğunu söylemiştik. Ve Freud bu boyutun bilinç dışı boyutu olduğunu söylemişti. Bugün bu hattı sürdüreceğiz ve bilinç dışının oluşumlarını konuşmaya devam edeceğiz. Bir analizanın dikkatini bilinç dışının oluşumlarına çekmeye çalışırken, yani örneğin dil sürçmelerine, rüyalarına, sakarlıklarına, unutkanlıklarına çekmeye çalışırken hep belli bir engelle karşılaşırız. Analizanlar çoğu zaman bunların dikkatsizlikten ya da bir takım yanlış anlaşılmalardan kaynaklandığını belirtir. Şöyle der analizanlar, bugün çok yorgunum ya da bu aralar çok stresliyim. Bunların söylediğiniz şeylerle hiçbir ilgisi yok, sadece dilim sürçtü. Bunları yaparak aslında bu edim hatalarının önemini yadsımaya çabalarlar. İşte bir klinisyenin görevi, bir analistin görevi, tüm bu önemsiz gibi görünen şeylerin ötesinde bir anlam olduğunu hastaya göstermektir. Evet, dil sürçmesi yapan, seansı unutan ya da bir sakarlığını anlatan hasta, tüm bu şeylerin pek de bir önemi olmadığını iddia edecektir çoğu zaman. Ama aynı zamanda bu sürçmenin arkasında yatan amacı açık yüreklilikle söyleyecek olan analizanlarda olacaktır. Freud, bir kişi yaptığı sürçmeyi kabul etmediği zaman analistin hemen pes etmemesi gerektiğini söyler. Sonrasında ise bu söylediklerine ilişkin insanların kendisine şu şekilde itiraz edebileceklerini söyler. Dili sürçen birisi size uyan bir şey söylediği zaman onun konuya ilişkin nihai belirleyici yetkili olduğunu söylüyorsunuz. Ama kafanıza uymayan bir şey söylediği zaman bunun önemli olmadığını, ona inanmak gerekmediğini söyleyip işin içinden çıkıyorsunuz. Freud bunun önemli bir itiraz olduğunu söyler. Dili sürçen birisi bu niyetini kabul ettiğinde bunu hemen kanıt olarak kabul ediyorsak, bir kişi bu niyeti reddettiğinde neden kabul etmeyelim ki diye sorar. Ve bu durumu şöyle açıklar. Suçlanan birisi suçunu yargıca itiraf ettiği zaman yargıç ona inanır. Ama inkar ettiği zaman yargıç ona inanmaz. Aksi takdirde adli yargılama diye bir şey olmazdı. Ara sıra hata yapmasına rağmen sistemin çalıştığını kabul etmeliyiz. Freud burada bize dili sürçen kişinin bunun arkasında aslında hiçbir anlam olmadığını iddia etmesinin neden tek seferde kabul edilemeyeceğini çok iyi bir şekilde anlatıyor.
Bir kişi çoğu zaman bu yaptığı şeyi, yani dil sürçmesini ya da genel anlamda edim hatalarını hafife alacaktır. Ya da kurulan bağlantıları reddedecektir. Ama aynı yargıç örneğinde olduğu gibi öğretisinin en temel kavramı olarak bilinç dışını kabul eden bir analist buna hemen ikna olmaz. Öznenin kendi bilinç dışına dair alamadığı ya da almadığı sorumluluğu almakla mükelleftir psikanalist. Edim hatalarının en temel özelliklerinden birisi de birbiriyle çelişen iki düşüncenin yansıması olarak ortaya çıkmalarıdır. Çatışan iki arzu tek bir eylemde hayat bulabilir. Freud buna örnek olarak Parlamento Alt Komisyonu'nun açılışında "Beyler, yeterli çoğunluğun mevcut olduğunu görüyor ve oturumu kapatıyorum" diyen başkan örneğini verir. Burada aynı anda var olan iki zıt düşünce, iki ayrı istek söz konusudur. Parlamento başkanı oturumu açmak ister tabii. Ama çok açık bir biçimde kapatmak istediğini de söyler. Muhtemelen başkan bu oturumdan bir sonuç çıkmayacağını ve bu toplantının başlamadan bitmesi gerektiğini düşünüyordur. Dil sürçmesiyle ilgili size oldukça güncel bir örnek vereyim. Irak işgalinde Amerika'nın başında olan George W. Bush, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle ilgili şöyle demek istedi. Bir adamın Ukrayna'yı tamamen gayrimeşru ve acımasız şekilde işgal kararı. Ama bunu söylemek yerine dili sürçtü ve şöyle dedi. Bir adamın Irak'ı tamamen gayrimeşru ve acımasız şekilde işgal kararı. İşte hakikat kendisini böyle bir anda ortaya koyabiliyor. Bir diğer bilinç dışı oluşuma, bir diğer edim hatasına, yani unutkanlık meselesine gelelim. Buradaki unutkanlık tabii ki bastırmayla tam olarak aynı şey değil. Burada biraz daha anlık ortaya çıkan, örneğin birisinin adını hatırlamama, bir kelimeyi unutma gibi durumlar söz konusu. Birisinin adı hatırlanmaya çalışılmasına rağmen unutuluyorsa, unutan kişinin o kişiye dair ilk bakışta fark edilemeyecek isteklere ya da sorunlara sahip olduğunu söylemek yanlış olmaz. Örneğin birisi sizle olan randevusunu unuttuğunda ya da verdiği bir sözü tutmadığında neler hissettiğinizi düşünün. Çoğu zaman insanın aklından karşıdaki kişinin bazı bilişsel ve biyolojik meselelerden ötürü kendisini unuttuğu geçmez. Hemen o kişinin niyetini sorgulamaya başlarsınız. Acaba beni önemsemiyor mu?
Nasıl olur da bu randevuyu unutur? Gündelik hayatta sürekli olarak karşılaştığımız bu durumlar bile bu unutmaların basitçe fizyolojik olmadığını, bunun ötesinde daha farklı anlamlar taşıdığını kanıtlamaya yeter. Bir diğer önemli konu da sakarlıklar. Birisine yanlışlıkla mesaj atmak, arkadaşlık isteği göndermek, WhatsApp'tan aramak, gündelik olarak karşılaştığımız olgular. Bu tırnak içinde masum sakarlıkların arkasında çok daha fazlası olduğunu düşünmek gerekiyor. Tüm bu edim hatalarından bilinç dışına dair kanıtlar bulmak mümkün. Bilinç dışı kendisini bu kopmalarda, aksamalarda, kesmelerde gösteren bir oluşum. Bilinç dışı her işe karışır ama kendisini pek nadir olarak ortaya koyar, gösterir. Ve bunu görebileceğimiz en temel yerlerden bir tanesi de edim hatalarındır. Örneğin semptomlar söz konusu olduğunda bir bilinç dışının varlığından bu kadar hızlı bahsetmek mümkün olmayabilir. Çünkü genelde özneler kendi semptomlarındaki sorumluluklarını pek de kabul etmeye gönüllü değildirler. Sanki bunlar tamamen dışarıdan geliyormuş gibi deneyimlenir birçok özne tarafından. Ama dil sürçmeleri, sakarlıklar, unutkanlıklar, şakalar gibi oluşumlar söz konusu olduğunda işler biraz daha görünür haldedir. Çünkü gündelik hayatta az önce verdiğim örneklerden de göreceğiniz üzere bunların farklı biçimleriyle karşılaşmak mümkün. Şimdi ise bilinç dışının esas sahnesine, yani rüyalara gelelim. Öyle ki rüyalar Freud için çok ayrıcalıklı bir yere sahipti ve Freud'u Freud yapan temel metinlerden bir tanesi 1900 yılında yayımlanan Rüyaların Yorumu metniydi. Freud'un rüyalarla ilgili söylediği o meşhur sözü de duymuşsunuzdur. Şöyle diyordu Freud, rüyalar bilinç dışına giden kral yoludur. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu, rüyalar bilinç dışı demek değil. Rüyalar bilinç dışına götüren, bilinç dışına açılan bir yol, bir path. Yani Freud için diğer tüm bilinç dışı oluşumlar arasında rüyaların özel bir yeri, özel bir önemi vardır. Freud rüyaların önemine nevrotik hastalarının anlattıkları rüyalar sayesinde dikkat etmeye başladığını söyler. Yani Freud hastalarını dinledikçe, analizanlarını dinledikçe rüyaların içerisinde bir mesaj olduğunu, rüyaların o özneye dair, o öznenin hakikatine dair bir mesaj taşıdığını keşfetmeye başlar. Şunu biliyoruz çünkü Freud'la ilgili, Freud tüm teorik çıkarımlarını hastalarını dinleyerek onların yönlendirmesiyle bulmuştu.
Freud'un farkı şu noktada ortaya çıkıyor. O güne kadar önemsiz olarak görülen ya da ilahi mesajlar olarak okunan rüyaları doğru bir yere, doğru bir hatta yerleştirmişti Freud. Aslına bakarsanız rüyalar Freud'dan önce de önemseniyordu. Onlara farklı bir takım yaklaşımlar getiriliyordu. Ama Freud sistematik bir biçimde rüyaları ele almış ve bastırılmış bir malzemeyle ilişkisi olduğunu söylemişti rüyaların. Tıpkı edim hataları gibi rüyalar da öznenin hakikatine dair şeyler söylemeye muktedir oluşumlardır. Ve şimdiye kadar konuştuğumuz şeyler arasında belki de en önemlisi rüyalar. Yavaş yavaş rüyalarla ilgili konuşmaya başlayalım. Freud, rüyaların yorumunun İngilizce 3. baskısına eklediği ön sözde şöyle diyor. Bugünkü yargılarıma göre de bu kitap, yani rüyaların yorumu, keşfetmesi bana nasip olmuş tüm keşiflerin en değerlisini içermektedir. Böylesine bir içgörü insana tüm yaşamında bir kez nasip olur. Oldukça güçlü bir ifade kullanıyor farkındaysanız Freud burada. Freud'a göre nevrozları ve diğer ruhsal oluşumları anlayabilmenin anahtarı rüyaları anlayabilmektedir. Rüyanın oluşumunda iş başında olan süreçleri anlamak, özneye dair birçok şeyi anlamak anlamına gelir. O zaman rüyaların nasıl bir işlevi olduğundan bahsetmeye başlayalım. Freud'a göre rüyalar en temelde uykuyu sürdürmek için üretilirler. Uykuyu devam ettirmek amacıyla üretilirler. Bedenin içinden ya da dışarıdan gelen bir uyarım sonucunda uykuyu sürdürmek isteyen zihin hemen bu algıların etrafına belli belirsiz bir hikaye inşa eder ve uykunun bölünmesini engeller ya da engellemeye çalışır. Her zaman başarılı olmuyor. İşte Freud bu inşa edilen imgelerin ve hikayenin insanın kendi ürünü ve sözleri olduğunu ve bunun bilinç dışıyla bir bağlantısı olduğunu söyler. Ama bunlar çoğu zaman karmaşık, kopuk ve anlamsız görünürler. Freud şöyle devam eder. Peki ben size anlaşılmaz bir şeyler söylesem ne yaparsınız? Bana sorular sorarsınız, değil mi? Neden aynı şeyi rüyayı görene yapmayalım? Neden ona rüyasının ne anlama geldiğini sormayalım? Burada yer yer kafa karıştıran ve çoğu zaman yanlış bilinen bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bir kişinin rüyasının anlamı ancak ve ancak o rüyayı gören kişi tarafından yakalanabilir.
Freud, rüyasının ne anlama geldiğini, rüyayı gören kişinin söylemesi gerektiğini belirtir. Bir rüyanın yorumu ancak rüya gören kişi tarafından analitik bir çalışmanın içerisinde yapılabilir. Tabii burada psikanaliz bağlamında konuşuyorum. Çünkü rüyanın bize sunduğu bir takım sabit anlamlar yoktur. Rüyayı görenin tüm ruhsallığının ele alınması gereken bir sürecin ürünüdür rüya yorumu. Freud şöyle der: Rüyayı görenin rüyasının ne anlama geldiğini bildiğini söyleyebilirim. O sadece bunu bildiğini bilmiyordur ve bu nedenle bunu bilmediğini sanmaktadır. İşte burada aslında bilinç dışının tanımlarından birini de vermiş oluyor Freud bize. Bilinç dışı neylerden oluşur? Bildiğimizi bilmediğimiz şeylerden. İşte bir rüya, bir dil sürçmesi, bir sakarlık, bir şaka, bir unutkanlık bizim bu bildiğimizi bilmediğimiz bilgiye ulaşabilmemizi, bu bastırılmış düşüncelere ulaşabilmemizi sağlayabilir. Burada duruyorum ve bir sonraki oturumda rüyalar üzerine daha ayrıntılı bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki oturum haftaya pazar günü gelecek. Görüşmek dileğiyle.